Merhabalar canım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Oğlak ve yükselen oğlaklar. Zamansız zaman derler ya canım, öyle bir kahve falı olacak. Niyetinizi, isteğinizi tabii ki tutun. Bakalım bu zaman yani kahve falı neler söyleyecek size. Hadi bakalım. Bir rakam çıkarsa, bir gün çıkarsa tabii ki vereceğim, söyleyeceğim inşallah. Şöyle süzdürelim. Bakın, bir sıkıntının dışarı atılması, bir sıkıntının kapı dışarı edilmesi, def edilme süreci var. Yani bir böyle sıkıntılı bir işle uğraşıyorsun. Belki biraz streslenip kaygılanıyorsun, dışarı atıyorsun artık bunları. Sağlıksal yönlü belki bir sıkıntınız var. Bunun çok çabuk atlatılması söz konusu olacak. Üzerinde bir nazar çıkmış. Görebiliyor musun? Tam göğsüne yapışmış. Şöyle baktığım zaman bu nazar göz sana çok yakın iki kişi tarafından yapılıyor. Senin bir şeyine böyle o insan gıptayla bakıyor, özeniyor. Yani bende de olsa gibisinden bir düşünce tarzı içerisine girmiş olabilir. Alta baktığım zaman şurada bir maddiyatın üzerine oturmuşsun canım benim. Maddiyatını kuvvetlendirecek işler yapacaksın. Maddiyatınızla ilgili bir sıkıntı varsa 3 rakamı gelmiş yanında. 3 gün 3 hafta içerisinde maddiyatınızla ilgili bir haber alıp çok mutlu olmanız, belki beklemediğiniz anda gelmesi sizi çok mutlu edecek. Bir çatışma hali çıkmış şurada, görüyor musunuz? Grup grup. İki aile arasında bir kavga, bir husumet olabilir. Akrabalar arasında böyle bir sıkıntı. Belki iş yerinde böyle, belki de arkadaşlık, dostluk ortamında bir sıkıntılı sürecin var. Kafan biraz dağılmış, toplanmaya ihtiyacın var gibi çıkmış. Ama altı çok rahat, aydınlık gelmiş. Hani biraz bu üste çıktığı için senin kafanda çok fazla kurduğuna yoracağım. Yani biraz daha güzel düşünün, biraz daha iyi düşünün. Eminim rahatlayacaksınız. Altı güzel gelmiş çünkü. Evet. Yani hani şey derler ya, su akar yolunu bulur derler ya. Yani sen düşünsen de düşünmesen de o olay zaten öyle gerçekleşecek. Bir karışıklık, bir huzursuzluk, bilmem ne yaşanacaksa yaşanacak ama senin çok fazla canını sıkmana gerek yok. Bu işlerden çok çabuk sıyrılman, bu ruh halinden başka böyle güzel pozitif bir ruh haline geçmen kaçınılmaz. Bir araba size doğru yaklaşıyor hızlı bir şekilde. Bir yolcunuz olabilir.
Siz davet etmiş gibisiniz canım benim. Gönül ilişkisi yönlü bir olayın olabilir. Veya bir konuyla ilgili görüşmek istiyorsun bir insanla. Arabasını atlayıp gelmiş gibi. Belki de canım çocuklarındır. Eşin uzakta çalışıyordur, geliyor gibi çıkmış. Evet. Şurada bir hayvan. Hayvanın üzerinde siz ejderha gibi de çıkmış. Ve altta kuyruğu, kanatları çok güzel gelmiş. Canım benim, yapacağım bir iş seni başarıya taşıyacak. Özel hayatınla ilgili, iş hayatınla ilgili bir mertebe atlaman, ilişkilerinizin ciddi yönlü yaşanması seni mutlu edecek olabilir. Manevi yönlü bir yükselişin olabilir. Maddi yönlü de bir yükseliş vardır burada ama bu ejderhanın ağzında tuttuğu kalp var, gördünüz mü? Manevi boyutlu kalbinin huzura ermesi demektir bura. Artık için rahatlayacak. Dediğim gibi canını sıkma, için rahatlayacak inşallah eğer böyle bir sıkıntın var ise. Alt tabağıma bakacağım. Şöyle iyice süzdürelim. Evet, sonradan şekil değiştirmesin. Sana ağır gelen bir yükün olabilir. Bak sırtına toplamışsın, çekmeye çalışıyorsun. Alttan da insanlar sana o yüküne el atmışlar. Kaldıramıyorsun, kaldırmaya çalışıyorlar. Yani bu dönem sevdiğiniz insanlardan maddi manevi anlamda destek alacak olabilirsin. Bir ev taşıma durumun söz konusu olabilir. Bir seyahate gitmen, hani gitmek istemiyorsun. Belki oralarda bulunmak istemiyorsun, zorla gidiyorsun ama yani ite kaka derler ya. Gideceğin yerde yolun aydınlık ve önünüz çok rahat gelmiş canım benim. Kafana taktığın şeyler var. Başınız ön planda çıkmış. Baş ağrıları yaşıyor olabilirsin. Şurada bir yine toplu sıkıntının sağlıksal olabileceğini düşünüyorum. Maddi yönlü de olabilir. Çokça seni düşündüren konunla ilgili bir ferahlaman geliyor inşallah. Hane halkı toplanmış bir yerlere gidiyorlar. Böyle sanki yeşillik güzel bir alana gidiyor gibiler. Böyle tatil amaçlı olur. Ne bileyim birazcık motive olmak için gidiyor olabilirler. Çok güzel şekilde çıkmışlar. Bir de iki kişi birbirine sarılmış o ortamda. Sevdiğiniz bir insanı da yanınıza alıp götürecek olabilirsiniz. Böyle bir süreç sanki gelmiş kapınıza kadar canlarım. Şöyle bakıyorum, bir yılan baş kaldırmış. Hanenin içerisine kafasını sokmaya çalışıyor.
Bu biraz sizi çekemeyen bir insanın art niyeti olabilir. Sizinle uğraşan bir insan olabilir. Buna çok dikkat edin. Ama senin de yani dilin boş durmuyor tabii ki. Elin de boş durmuyor. Açmışsın, güzel olanı istiyorsun. Duaların var. Bu insanı bir taraf edeceksiniz canım benim. Evet. Yani bir böyle birileriyle husumet, kavga halin varsa ya da işte sana iş yerinde rahat vermiyorlar, arkadaşlık ortamında belki seni kabul etmiyor gibi sıkıntılarınız varsa sanki el açmış dua ediyorsun. Bu kötü enerji de gitmiş gibi. Evet, sizler için kahve falımı yorumladım. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın canlarım.